Adana'nın Seyhan ilçesine bağlı Gülbahçesi mahallesinde bulunan bir müstakil evin üçüncü katında hırsızlık olayı meydana geldi. Alınan bilgiye göre kırk altı yaşındaki zanlı bir müstakil eve hırsızlık amacıyla girdi. Eve girdikten sonra ise ikametin sahibiyle karşılaştı. Panikleyen hırsızlık zanlısı balkondan inmeye çalıştığı sırada üçüncü kattan aşağı düşerek yaralandı. Ev sahibi durumu polise bildirdi. Olay mahalline gelen polisler sağlık ekiplerini bölgeye çağırdı. Yakalanan zanlı kendisini aklamak için şaşırtan bir savunma yaptı.
Abi aşağı atlama, aşağıdaydım zaten, beni dövdüler abi, yemin ediyorum sana ben.
Peki tornavida ne işin vardı o zaman üstünde?
Bende değildi abi o öteki çocuk.
Eldivenle tornavida niye vardı?
Öteki çocuktaydı abi, o, o çıktı abi. Ben kapının önündeydim abi.
Yani sen hırsızlığa girmedin.
Vallahi girmedim. Dinime kapının önündeydim abi. Abi o girdi, o girdi. Yemin ediyorum o girdi abi.
Sen kapının önündesin. Sen yakalandın da üçüncü katta atlayan nasıl kaçtı? Bu işte bir gariplik yok mu?
Abi ben atlamadım.
Sağ ayağı kırılan ve düşmenin etkisiyle vücudunun çeşitli yerlerinde yaralar meydana gelen zanlı, sağlık ekiplerince Seyhan Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Gözaltına alınan şüphelinin hastanedeki tedavisinin ardından emniyete götürüleceği öğrenildi.